Takacak ya.
MZ Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Takacaksa bunlar. Tornaya da gidecek ha.
Selamün aleyküm.
Yok yok, tornaya gitmeyecek.
Alınık mı?
Bu duman ne ya?
Alınık dedim ya.
Kolay gelsin.
Duman gelir tabi.
Baksana aldırmışım ben.
Selamünaleyküm.
Tam şurayı yemiş, tam şurayı yemiş.
Bir bırak da videoya giriş yapak ya.
Ortasına bakayım. Tablayı kaldır.
Ortası da alınıktı ya. Benim o Dionik'ten çıkmadı. Tabla.
Deprem.
Tamam, yanlış yapmışlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kardeşim.
Burayı kesmiş. Tamam alırım ben. Ortası alık değil bunun.
Tamam, frezeyle girersin.
Alık değil ben. Ha.
Frezeyle oraya bir değir usta.
Olmamış.
He.
Sente sürter. Tablaya sürter.
Evet, selamun aleyküm.
Değil mi?
Aleykümselam.
İyi akşamlar.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Vallahi Yamaha
Bir RXZ var arkadaşlar.
Kaldırsın bunu.
6 vites mi?
Ha.
Oo. Bir çalıştır da ses duyalım o zaman. Ne yaptın şimdi buna? Bu burada yatan motor.
Grand bilyaları, keçe, sekman, piston.
Evet. Evet. Evet.
Gömlek çakılmış buna.
Gömlek mi?
Gömlek çakmışlar. Yani gömleğe bitmiş, gömlek çakmışlar.
Evet.
58 yaptırmış.
Tamam.
Tabii bizim rektefecilik burada bir şey yok.
Tabii.
SF'lik. Krank bilyaları dağılmış motorun.
Evet.
Habbeleri, bilyanın pimleri, mimleri darmadağın olmuş.
Evet.
Haberleri yok. Alt takım bitik. Getirip 58'i o şekil takmışlar. SF gömleği yapıp 58 yapmış.
Hı hı.
Bir çalıştırıyorlar. Krank bilyalarının parçaları yukarı fırlıyor tabi.
Oo.
Hep ince ince çizmiş. Ben de 59,5. Zaten gömlek çakma ya.
Evet.
58 ile 59,5 JJC piston aldırdım.
Hı hı.
SF'ime de bir telefon açtım. SF bana göre onu güzel bir, benim istediğim ölçüde güzel bir rektefe yaptı. 59,5 yaptık şimdi.
Bugün seçmeli.
İyi. Önce geldiğinde bir geldi, söndür söndür dedim.
Evet.
Krank bilyaları lakur lukur dağılmış.
Evet.
Diyor bu ses nereden geliyor? Yani pistondan mı? Dedim pistondan gelmiyor. Alt takımın krank bilyaları dağılmış.
Evet.
Ya burada SF'lik bir şey yok. O 58 olarak yapmış. Mobilyaların parçaları da çizmiş. 59,5 yaptık o. Onu ayarlıyorum işte.
O zaman bir ses dinleyelim. Daha yeni mi?
Ha?
Yeni mi daha? Yeni mi çalıştırdın?
Ha demin bir çalıştım. Ya ben topladım mı ses yapmaz.
Işığı kaldıralım. Kameranın açısını bozuyor.
Bir geliyor, geldi gacır gücür ötüyordu. Krank bilyaları dağılmış. Yani motorun alt takımı bilyalar diğer kolu bitmiş.
Ön.
50 rektefe ettir. Ses yapar.
Evet.
SF hemen kulüp bulmayacaklar.
Peki motorun boşluğu?
Ben dağıttım. Alt takımını bilyalar, keçeler, krank bilyalar hepsi değişti. Kafesi parçalanmış her iki krank bilyası. Ama o parçalar çizdiği için mecbur 59,5 yaptım. O ya.
Evet. Peki gaz verebilir miyiz? Yeni mi daha?
Daha yeni rolantide çalıştırıyor.
Arkadaşlar motor yeni. O yüzden rolantide çalışıyor.
Sıkı yani. Biraz çalışsın ki.
Arkadaşlar motor yeni yapıldığı için Cihan Usta gaz vermeyin diyor. Daha yeni çalıştırmış. Motor komple.
Bekle. Bizim Esef hep benim dediğim ölçüde yapar.
Evet.
Sekmansız o 59,5'u baş parmağımla itekledim. Öyle ki istediğim gibi yapmış.
Baş parmağınla. Bu bizim Tavşan Mustafa'nın motoru mu?
Aynen.
Arkadaşlar sahibi Tavşan.
Bak çıt çıt ses yok.
Evet.
Yani alt takım bir yer kolu Grand bilyası ses yaptığında hemen SF'i suçlamayın.
Aynen. Önce bir ustalara danışın, sorun.
Bu motor buraya geldiğinde dediler piston mu ses? Bu motorun dedi bir yer koluyla Grand bilyaları ötüyor.
Evet.
Pistonla alakası yok.
Evet.
Ama bilyaların kirleri fırladığı için Grand bilyalarını ince ince çizmişti.
Evet.
Mecbur rektefe ettirdi.
Yalnız egzozdan bir duman çıktığını görüyorum yandan.
Egzozu ölmüş aslında.
Bak yandan bir duman çıkıyor.
Egzozu öldü. Ya bu motor böyle saymıyor, çalışmıyordu bile.
Egzozun değişmesi mi lazım? Evet.
Bilyalar dağılmış, keçeler patlamış.
Peki ön taraf tesisat kısmı?
Daha uğraşmasın var.
Daha bitmedi. Motor kısmını bitirdim.
Gel bak, bu 115 Yamaha'dan farklıdır.
Evet.
Bak buraya bak.
Işığı tutmayalım. Işığı tutunca kamera gözükmüyor.
Bak.
Tamam.
115 içten okuyucu.
Evet. Bu dıştan okuyucu.
Bu Peugeot Volandı gibi veya bizim Seyhan Net gibi. Dıştan okuyucu.
Seyhan Volandı gibi.
Ha, dıştan okuyordu. Ya bu sistemi daha güzel.
Evet.
Şuradan bak görünür.
Dıştan okuyucu arkadaşlar. Seyhan Volandı gibi.
Evet, daha güzel.
Peugeot'un ateşlemesi gibi. <laughs> Bir gaz verelim ama ya. Bir gaz ver de dinleyelim.
Sıkı ya.
Evet.
Açılsın güzel olur.
Eminim.
Sıkı diye ben gaz vermiyorum.
Aynen, vermemek lazım zaten.
Şöyle 1500-2000 kilometre yapmadan bu motor kendini toplamaz.
Evet.
Arkadaşlar bir motorun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
İmkansız.
Motor kısmı bitti.
Çünkü sıkı.
Elektrik tesisatı var. Elektrik tesisatından sonra motorun yine size sesini dinleteceğiz. O zamana kadar da biraz çalışmış olur. İyi bir şekilde gaz veririz sizlere.
Ha, hele bir açılsın biraz.
Daha şu an ilk çalışması, ilk start.
Gardiyan aradı, bir arayayım hele ne dedi.
Açmadın mı?
Aç'a yetişemedim.
Açmadın mı telefonu sen?
Açtım dedim video çekiyor.
Ne diyor?
Ha gardiyan beni aradın.
Ben dönecek sana.
He? İlk anda, ilk anda mı? Yani ilk vites attığında mı? He sonra?
Görüşürüz abi, dikkat et. Evet Deprem, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
He debriyajı sıkıp ara gazı mı
Nasılsın?
Aynı devam, mobilete devam.
yaptın?
Mobilet koşturmaya devam.
Aynen devam.
Ustam Cihan'la mobilet koşturuyorsunuz.
Tamam balata otursun, balata yeni kalın diye yapıyor.
Aynen.
Balata otursun güzel. Balata otursun bir ayar daha
Ahmet abi sen de hoş geldin bu arada videoda.
Hoş bulduk, hoş bulduk Kenan'ım.
yaparım debriyajı.
Sizlere pek konuşamadım, direkt giriş yaptım da.
Balata yeni yani, kalın o balata.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür Allah'a çok şükür, hamdolsun.
Çıkan balataları buraya attım, ölmüş.
Sen nasılsın, iyisin?
Hallederim onu dert etme.
Çok şükür abi, bizler de iyiyiz.
Allah iyilik sağlık versin.
Allah iyilik versin.
Ama 3. 4.
<laughs> Mobileti de yaptı Cihan Usta.
viteste giderken debriyajı sıkıp ara gazı yapma.
Aynen. Canavar canavar.
Artık gazlarsın.
Ha ara gazı yapma, ayarlarım ben.
Kalkacağız daha, Peugeot volantı geldi, onlar takılacak.
Oo, daha Peugeot takılacak.
Peugeot volantı
Biraz daha geride dur
Sen bu motoru
olacak.
giderken.
kafaya koydun ya, komple yaptırıyorsun.
Yani ışıklarda beklerken yürüyor motor.
Çok güzel olacak. Öyle boş bir şey
Değil mi?
Heh.
istemiyorum.
Evet.
Tamam geride dur.
İnşallah olur Ahmet abi güzel bir
Balata kalın
Olacak.
şekilde.
diye yapıyor.
İnşallah.
Dönüyoruz Cihan Usta'ya.
Yağma hep kalite sarı kum kasrol aldırdım. Tamam, tamam o bende, dert etme.
Evet arkadaşlar, bir ses daha dinletelim sizlere. Çalıştır da dinlesin ya insanlar sesini. Yamaha severlere gelsin arkadaşlar.
Biraz açılsın, daha sert gaz verme. Şimdi sıkı.
Bizim tavşan Mustafa'nın motoru arkadaşlar. Daha açılmadığı için Cihan Usta çok gaz vermek istemiyor. Yeni çalıştırdı çünkü.
Daha yeni çalıştırdım, sıkı.
Sıkışır motor. 6 vites arkadaşlar, bu 6 vites olarak geçen bir seri. Bir de bunların 135'lere 5 olanı var, 5 vites. Ama egzozu kötü. Beğenmedim.
Egzozu dandik ya.
Egzoz değiştirse daha da güzel ses verir diye düşünüyorum.
Tavşan Mustafa bir 2000 kilometre 1500 gezmesi lazım.
Mustafa duydun. Cihan Usta 2000 kilometre gezdir diyor. Bu da Tavşan Mustafa'ya hayırlı olsun arkadaşlar. İnşallah güle güle biner. Mutlu mutlu. O da bizim içimizde olan bir arkadaşımız, dostumuz. Motorlar bittikçe çekip çekip atıyoruz. Hem sahipleri motorlarını görüyorlar, hem de arızaları neler Cihan Usta anlatıyor sizler için. Hem sizler görün hem onlar görsün. Ufak tefek ayarları var daha. Ayarlanması gereken tesisat var. Bayağı bir kurdalanmış gibi gözüküyor burada. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Soketler moketler hep birbirinden çıkmış. Kabloların başları hep farklı farklı. Kimin yani nerede olduğu belli değil. Cihan Usta onları da ayarlayacak. Kalem gibi dizer. Güzel bir şekilde olur. Bir uğultu var sanki. Bir demir bir yere mi değiyor? Egzozdan. He, bura boşta usta. Debriyaj boşta ondan. Bak boşta.
Bakalım bir gezdirsin atsın o zaman.
Boşta ya, ses yapıyor burası. Tamam, söndürelim artık.
Açılmadan ne desek boş.
Sana ince jant oldu.
Aynen öyle.
Yani bu sıkılıkla gene iyi gaz veriyorum ben.
Sen zaten aynı değiliz ki. Ben
Kesinlikle.
Önce rölantide bıraktım zaten.
bana göre yaptım.
Hemen hemen bir yarım saat çalıştı.
Yarım saat çalıştı zaten öncesinden ama hala ihtiyacı var.
Herhalde yani nereye gitti ki? Açılmaz ki.
Kesinlikle.
1500-2000 gezmesi lazım.
Ben buna böyle wing wing diye gaz yemesini istiyorum.
Dış lastikleri değiştir.
İşte win win gaz yemesi için o piston rahatlaması lazım.
204 metre kolay.
Değil mi? Kendi
Öyle baş
Göbekleri de
zorlamaması lazım.
parmağınla sıkı taktığın pistona win win yapamıyor.
istiyorsan boya.
Buradan Mustafa'ya ne demek istiyorsun? Tavşan Mustafa'ya.
Tavşan Mustafa'ya akıllı uslu binecek.
Rodajını güzel yapacak.
90, 100, 90, 100 öyle geze geze bunu açacak. Yani 100'ün üstüne çıkmayacak.
Aynen. Kesinlikle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Cihan Usta size yine bir şeyler gösterdi.
Aynen. Motorun alt takımı düzgün olacak. <clears throat>
Evet.
Benim 94'ten beri rektefe yaptırdığım ustam rektefeci SF kulüp bulmayacaklar.
Teşekkür ediyoruz. Buradan da Esef Usta'ya, Bozdoğan Torna'ya selam olsun arkadaşlar.
Ha bak çıt ses yok.
Evet.
Demek ki SF'in yaptığında sorun yok.
Yani bizim yarış...
Bilinçsiz takıyorlar silindiri pistonu SF rektefe ettirip
Evet. Evet.
Yine iyi bana
Evet.
sonra diyorlar ses yapıyor.
hafta sonu.
Halbuki motorun altı ötüyor.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Müsait mi İban?
Bizim yarış yaptığımız motorların alt takımını kim yapıyor? Yani rektefelerini.
Rektefelerini hep SF yapıyor.
Bizim motorlar niye gidiyor o zaman?
Bizimkiler hiç ses yapmıyor.
<laughs>
Yani hangi pistonu götürsek, Esef biz ne desek o ölçü yapar.
Sana 3'ten
Aynen.
4 derim 4 yapar.
Ya iki doğru söylüyor.
5 5, 6 6, 7 boşluk 7.
Hiç sorma.
Ne
sana 3.
Ama bizde
istersen.
Ya 2-2.
ses yapmaz. Ben ne istiyorsam o onu yapar.
Valla 2.
Kesinlikle.
Yani burada takıldığında, ses yaptığında motorun alt takımı ötüyor.
Daha böyle hiçbirine pazarlık yapmadım. Bak hiçbirine yaptım mı?
Hemen piston mu ses yapıyor
Allah için söyle
Boşluk mu var acaba?
psikolojisi olmasın.
Ha burada yap pazarlık.
Kesinlikle.
Bu şakır şukur altı ötüyordu bunu.
Vallahi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ha şimdi gene Esef rektef etti, bak çıt yok.
Hani ses yok. <laughs>
İşte onu demek istiyorum.
Arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Geldi Murat dedi ya benim buram ağrıyor, buram.
Kendinize dikkat edin. Bir makinenin daha sonuna gelmiş bulunmakta Cihan Usta. Alt takımı yapıldı. Sonrasında elektrik tesisatı yapılacak daha önce de söylediğim gibi.
Benim yanımdaki top.
Bittikten sonra sizler için güzel bir video yapacağız yine.
Dişim ağrıyor, dişim ağrıyor, dişim ağrıyor. Daha ertesi gün benim de dişim ağrımaya başladı.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyoruz. Evet. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ahmet abi ve Deprem İsmail. Bir şey söylemek istiyor musunuz takipçilerimize?
Herkes kendine iyi baksın, trafik kurallarına uyun. Kaskınızı takın.
Teşekkür ederiz Ahmet abi.
He.
Ağzına sağlık. Evet Deprem, sen ne diyorsun?
Tüm motor severlere selam olsun.
Evet.
Allah'a emanet olsun herkes.
Teşekkür ediyoruz.
Dikkat etsinler.
Cihan Usta da gelsin, videoyu sonlandıralım. Aha geldi.
Evet.
Evet Cihan Usta, sen ne demek istiyorsun takipçilerimize? Ekran başında bizi izleyenlere.
Dün buradan gittim ya.
Herkese sevgiler, saygılar.
Ben geçer neydi lan?
Teşekkürler.
İşlerinde başarılar.
Teşekkürler.
Adam iki tane çekici kaskı var da evde.
Akıllı, uslu, yavaş sürsünler diyorum.
Bir tanesini
Teşekkür ediyoruz.
Kazaya sebebiyet vermesinler diyorum.
doldurmuşlar, bir tanesine yüklüyorlar.
Nerede bu dedi?
Yeni valilik yok mu?
Bir de şunu bir çalıştırmak istiyorum.
Yeni valinin orada.
Tamam, onu da çalıştır. Ondan sonra kapatalım gidelim.
Her şey elektrikli.
Hoca vezir yok mu?
<coughs>
Vallahi iyi topluyorlar ha.
Bu da bizim Osmaniye Gökhan'ın motoru arkadaşlar.
Bayağı oğlum. Ben buradan gidiyorum böyle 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 yapıyor bir şey.
Daha önceki videoda zaten çalıştırmıştık. Sizler için.
Gördün? Böyle böyle.
Orijinal. Orijinal egzoz. Bu da arkadaşlar 200 kilometre yol yaptı daha. Daha tam bırakmış değil. Doğru mu? Ama rahat sayıyor. Tın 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 tın.
77'ye usta Mesef rektef etti bunu.
Evet.
Geçtiğimiz pazar mı?
Evet.
Bir Kızıldağ'a gidip geldik. Hepsi o. 180 kilometre yaptı. Çıt yok.
Egzozdan başka ses duyamıyoruz.
Bu da 77 tek sekman 5 yemiş.
Aynen.
Gökhan'ın motoru 77 tek sekman 5 yemiş.
Kesinlikle. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bize buraya hurda gelen temiz çıkar. Yani buradan aldığınızda yok ses yapar, şu olur bu olur diyemezsiniz. Bakın burada bu kadar motor var. Hepsi yapılıp yapılıp gidiyor. Gökhan'ın motoru zaten bitmişti.
Yani yakın olsaydı 100 bin liradan aşağı vermezler.
Mustafa'nın motoru o da bitmek üzere. Bu da Hakan abimizin motoru Seyhan. Sinyalleri takıldı. Daha yapılması gereken işlemler var. Ön sinyaller değişecek. Salyangoz kırılmıştı. Bunlar yapıldı, sağlamlaştırıldı. Bakalım bakayım bundan sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.